Selam. Bugünkü derinlemesine bakışımızda senin için seçtiğimiz kaynaklar var. Yani e, Burak Aksak'ın kaleminden çıkan ve gerçekten bir fenomene dönüşen Leyla ile Mecnun metinleri.
Evet, selamlar. Burak Aksak deyince hani eski bir PES oyuncusu olması gibi ilginç detaylar da var biliyorsun. Ben de özledim, bana masal anlatma gibi işleri de var tabii.
Aynen, biz de bugün işte bu metinlerdeki o absürt komediyi, aşkı, biraz da o melankoliyi ve tabii Kireçburnu atmosferini senin için e, özetlemeye çalışacağız.
Kesinlikle. Amacımız ne? İşte o kilit karakterleri, olay örgüsünü, o kendine has mizahı ve hani alttan alta işlenen felsefeyi senin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Mecnun'un dünyasına, Leyla ile olan o şey, kozmik aşkına ve etraflarındaki renkli tiplere odaklanacağız yani.
Aynen öyle. O zaman direkt Mecnun'dan mı başlasak? Mecnun Çınar.
Evet, Mecnun, metinlerde gördüğümüz kadarıyla e, işsiz güçsüz biri. Babası İskender sürekli takılıyor, koca adam oldun falan diyor.
Annesi Pakize var bir de. Hani söylense de işini yaptıran tiplerden. Mecnun'un hayalleri de var ama mesela futbolculuk genelde kötü bitiyor.
Evet, o kendini biraz değersiz hissetme hali, bu kaybeden durumuyla bir bağ kurmamak zor değil mi?
Kesinlikle. İşte bu sıradanlığın ortasında bir de aksakallı dede çıkıyor ortaya. Mecnun'un rüyalarında mı hayallerinde mi tam belli değil.
Hatta bazen evlerine kadar geliyor değil mi? O çok acayip.
Aynen. Hem aşk tavsiyesi veriyor hem de kafasını karıştırıyor. Unut bu kızı falan diyor mesela. Sence bu dede neyi temsil ediyor? Yani sadece fantastik bir öğe mi?
Hmm, ilginç soru. Belki Mecnun'un iç çatışmalarıdır, kim bilir. Bir de tabii Erdal Bakkal var. Mahallenin e, huysuz ama vazgeçilmez figürü.
Ah, Erdal Bakkal, o veresiye defteri, marketleri olan nefreti, Mecnun'la atışmaları efsane, ekmekleri mıncırma.
Onun üzerinden aslında şey, değişen mahalle dinamiklerini de görüyoruz metinlerde. O küçük esnafın direnişi gibi bir şey.
Çok doğru. Aile içi diyaloglar da harika. İskender'in laf sokmaları, Pakize'nin o pasif agresif halleri, Mecnun'un babasıyla aralarına yatması mesela.
Evet evet, koca adam utanmıyor musun demesi, bu absürtlükler karakterleri daha gerçek kılıyor sanki. Ne dersin?
Bence de öyle. O absürtlük onları daha bizden yapıyor. Gelelim Leyla'ya. Hayatına giriyor ve puf, her şey alt üst oluyor.
Ama aşkları öyle kolay ilerlemiyor tabii. Bir sürü engel var. Leyla'nın nişanlısı Arda.
Babaların o meşhur kavgası, unutulmaz sahne.
Bir de Mecnun'un sakarlıkları var tabii. Evi yakması, tutuklanması falan.
Ama asıl büyük olay, yani metinlerin dönüm noktası, aksakallı dedenin iddiası. Bu aşk diyor, dünyanın dengesini bozuyor.
Nasıl yani?
İşte depremler oluyor, kutuplar eriyor falan.
Dede diyor ki zaman döngüsel, ben bunu daha önce engellemeye çalıştım. Leyla'nın ölmesi lazım.
Vay canına, bu bayağı kozmik bir durum. Aşkları yüzünden dünyanın sonu gelecek yani.
Aynen öyle. Aşk temasını alıp bambaşka bir yere taşıyor metinler bu noktada. Neredeyse mitolojik bir boyut katıyor.
Bu fikir bile başlı başına absürt zaten. Yan karakterler de müthiş tabii. İsmail abi mesela.
Ah İsmail abi, o kendine özgü mantığı, tarihi yer diye A V M'ye götürmesi.
Bir de Fatih'in gemilerini karadan yürüten dedesi efsanesi var. Metinlerde o naifliği, o absürdlüğü çok net yani.
Ve tabii Yavuz Hırsız, onun hikayesi daha trajik ama. Annesinin durumu, Zeynep'e olan aşkı.
Evet, Zeynep'in ameliyatı için mahalledeki bütün televizyonları çalması, sonra vurulması.
Metinlerde bu dram Yavuz'un kendi ağzından o saf haliyle anlatılıyor. Zeynep'in kör olması, sonra ameliyatı. İşte tam o mizah ve hüzün dengesi dediğimiz şey burada zirve yapıyor.
Gülerken ağlatan cinsten kesinlikle. O dengeyi Aksak çok iyi kurmuş. Bir de şey var, NASA'ya uzay mekiği istemek için mektup yazmaları ve gelen cevap, No! Sonra kendi mekiklerini yapmaya çalışmaları. Restoran tuvaletindeki o karmaşa, karakol sahneleri. Bunlar hep o özgün Leyla ile Mecnun evreninin parçaları.
Peki tüm bunlar ne anlatıyor bize? Yani metinlerin derinine inince ne görüyoruz? Bence bariz bir varoluşsal arayış var. Sıradan hayatlar içinde sıra dışı bir anlam bulma çabası
Evet, bir çıkış yolu arayışı sanki.
sunuluyor. Ve dedenin o döngüsel zaman teorisiyle kader mi, seçim mi sorusu hep orada duruyor.
Türk popüler kültürüne göndermelerde cabası, PES oynamaları, dinledikleri şarkılar, diziler, bunlar karakterleri ve dünyayı bize daha da yakınlaştırıyor.
Ve o ani geçişler, kahkaha attığın bir sahneden hemen sonra içini burkan bir ana geçebiliyorsun. Bu zıtlıklar anlatının gücünü oluşturuyor bence.
Özetlersek, senin için incelediğimiz bu metinler, yani basit bir aşk hikayesinden çok daha fazlası.
Kesinlikle. Absürt mizah, derinlikli ama kusurlu karakterler, alttan alta toplumsal göndermeler, fantastik öğeler. Hepsi iç içe geçmiş, katmanlı bir dünya var karşımızda.
Mecnun'un o tutunamayan ama samimi haliyle kurulan empati, aşkın hem yaratıcı hem de yıkıcı gücü ve tabii o özlenen mahalle atmosferi. Anahtar çıkarımlar bunlar sanırım.
Aynen öyle.
O zaman son bir düşünceyle kapatalım mı? Sen mesela aşkın uğruna dünyanın dengesini bozmayı göze alır mıydın?
Hmm, zor soru. Ya da Mecnun gibi bu dünyada yerin olmadığını hissettiğinde başka bir gezegene gitme fikri sana ne ifade ederdi?
Belki de metinlerin fısıldadığı gibi her son gerçekten de yeni bir başlangıçtır. Ne dersin? Bu sorularla kendi keşfine devam edebilirsin.